Gibi Özgür Bey, aslına bakarsanız her gün konuşuyoruz, her gün konuşuyoruz ama yine de her gün duymak istiyor arkadaşlarımız <laughs> aslında. Diyor ki güncel son asgari ücret ve emekli zam tahminleri bekliyoruz diyor Adalet Nerede?
Şimdi asgari ücret konusu önümüzdeki hafta biz artık asgari ücretin belirleneceğini düşünüyoruz. Çünkü rakamlar ortaya çıkar. Asgari ücrette ücretlerin, TL'nin bu kadar değer kaybı sonrasında makul olabilecek bir asgari ücret en az makul olacak diyorum. Çünkü işveren, işçi, Türkiye'nin ekonomik şartları, koşulları, maliyeti hepsini göz önüne aldığımızda gerçekçi konuşuyorum biliyorsunuz.
Evet.
<clears throat> Asgari ücret 50 bin lira olmalı, 70 bin lira olmalı. Bu gibi değil. Yani ne olabilecek buna bakıyorum. Asgari ücretin devletin desteğiyle 20 bin lira olması gerekir. Olması gereken rakam minimum 20 bin liradır. Asgari ücret büyük ihtimalle <clears throat> bu rakamlara ulaşmayacak. Asgari ücretin ulaşacağı rakamlar 17 bin, 17.500 lira bandına ben ulaşabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Bunun üstünde bir asgari ücret olur mu? Ben çok ihtimal vermiyorum. %50 gibi bir artış olur diyorum. Biz bunu söylerken çok kişi de asgari ücret 15 bin, 16 bin lira bandında kalacak diyenler de var.
Var.
Israrlı bir şekilde. Şimdi asgari ücretin 15 bin, 16 bin lira olması gerçekten çok düşük kalır. Şu anda rakam olarak baktığımız zaman 15 bin, 16 bin, 16 bin böyle yüksek gibi gözüküyor ama bu parayla <clears throat> bunun karşılığında bir şeyler alamıyorsunuz.
Tabii ki bir de Özgür Bey, memur maaşlarıyla asgari ücret arasında artık böyle iyice emeklilerle de aynı zamanda yani dağlar kadar fark oluyor. Hani biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar noktasına geliyoruz artık. Yani şimdi diyorsunuz ki siz en düşük memur maaşı 33 bin lira olacak. Bunun 40 bin lira olacağını iddia edenler de var. Yani
Yok yok, 33 bin lira olacak.
33 bin, 35 bin yani neyse ama nispeten yaşanılabilir, ayakta kalınabilir rakamlar. Yani 30-35 bin bandı ayakta kalınabilir rakamlar. Hani rahat rahat geçinilmez ama <laughs> yaşayabilirsiniz. Yani 30-35 bin lirayla rahat rahat geçinemeyip sadece yaşayabiliyorsanız işte asgari ücretin 17 bin lira olması, işte en düşük emekli maaşı için konuşulan, işte onu diyorum ya.
Emekli aylığı peki? Ya emekli aylığı?
İşte onu diyorum ya, yani asgari ücret emekli aylığı artık yaşanamaz bir boyutta ve insanlar buna bilmiyorum nasıl tepki gösterecekler. Ya şu an bugün mesela işte açıklandığında en düşük memur maaşı 33-35 bin lira oldu dendiğinde asgari ücretli emekli ne olacak? Hani gerçekten çok şey, çok gitgide o şeyde açılıyor yani. Açılacak gibi görünüyor.
Farkın açılmaması için Şebnem Hanım, bakın bu fark açıldı.
Bu fark neyden dolayı açıldı?
Çok.
Aslında memurların aylıkları da düşüktü. 8 bin liralık bir seyyanen artış yapıldı. Bir nebze olsun memurların aylıkları toparladı.
Evet. Evet.
Memurlar da güncel aylıklarında değildi. Çünkü memurların aylıklarına yapılan artışlarda işte devlet memurlarının aylıklarına, emeklilerin aylıklarına ne yapılıyorsa memurun aylığına da o yapıldı. Ancak seyyanen artış sadece memura yapılıp da memur emeklisine yapılmaması, SSK ve Bağkur emeklilerine yapılmaması emekli aylıklarını çok geride bıraktı. Yani memurun aylığı da çok düşük, emekli aylığı.
Çok.
SSK'lı işçinin de esnafın Bağkur emekli aylıkları da çok düşük. Bu nedenle 8 bin liralık bir seyyanen artışın olabilme ihtimali yüksek olmalı. Yani bunun üstünde çok kişi durmalı. 8 bin liralık seyyanen artış yapılmazsa, bu arada 8 bin liralık seyyanen artış yapılırsa bugün emekli olanlar da Ocak ayında müracaatta bulunanlar da yararlanır. Onu söyleyelim. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesidir.
Hı hı.
İşte Özgür Bey, ben şimdi emekli oldum ama Ocak ayında seyyanen artış verilirse ben de yararlanabilir miyim? Ya da Ocak ayında emekli olacağım. Bu nedenle de seyyanen artış verilse sadece geçmişte emekli olanları mı kapsar? Biz bundan yararlanamaz mıyız diye soranlar var. Çok özür dilerim. Şöyle bir şurayı bir hemen ayıp olmasın bizi arayan kişiye. Sonra neden telefon açılmadı denilmesin. Canlı yayında olduğum lazım. Seyyanen artış konusunu, yani şu anda Türkiye'nin gündeminde olacak konu bu olmalı ama işte haberleri izliyoruz, sosyal medyayı takip ediyoruz. Hep şu konuşuluyor: 7500 lira ne olacak?
Evet.
Yani 7500 liranın şu anda bizim gördüğümüz kadarıyla 7500 lirayı diyorum ya, 10.000 lira, 11.000 lira bir rakamlara çekebilirler ama bu çok uygun olmayacak.
Evet.
Her programda söylüyorum.
Evet.
Emekli aylıklarına artış yapıldığı gün diyelim ki açıkladılar şaka var. Dediler ki en düşük emekli aylığını 10.000 liraya tamamladık. %38 enflasyon farkı. Enflasyon farkına refah payı da verdik. %50 verdik. En düşük aylığı da 10.000 liraya. Ben bunu da çok eleştiririm.
Ya, tabii ki, tabii ki.
Bugün söylediklerimin aynısını o gün de söylerim. Bir anlamı olmaz. Emekli aylıklarına seyyanen bir artışın yapılması gerekiyor. Üstüne de artık refah payı enflasyonun üstüne eklenmeyebilir seyyanen artış olursa. Enflasyon farkını da üzerine vererek emekli aylıklarını 16-17 bin, daha çok böyle ortalamasını bunu yaparsak emekli aylıklarının ortalaması 20-25 bin lira civarında olur. Benim dediğim gibi olursa.
Hımm.
Bundan başka çıkar yolu da yok açıkçası.
Yani
Yani benim aklıma gelen yok. Bilmiyorum. Bizleri izleyenlerin aklına gelen başka fikirler var mı?
yok.
Ama bu yok.
Aklın yolu bir Özgür Bey. Herkes aynı şeyi istiyor yani, talep ediyor tabii ki de. Yani bu söylediğiniz şeyi yapma ihtimallerini merak ediyor aslında izleyicilerimiz, arkadaşlarımız burada. Yani konuşuyoruz, evet, kök maaşlara bir seyyanen zam yapılmalı, en düşük emekli maaşı uygulaması tamamen ortadan kalkmalı, bir güncelleme sonrasında intibak yapılmalı. Hani bunları sürekli gündeme getirip konuşuyoruz ama diyorum ya, hükümetin bunu yapma ihtimali nedir aslında? Bunu çok merak ediyorlar.
Şimdi hükümetin bunu yapma ihtimali yüksek tabii ki. Çünkü hükümet yetkilileri uzayda yaşamıyor herhalde.
<chuckles>
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyor. Ama kafaları meclis bahçesinde ciğer, kebap yapan kafaysa tabii ki bunu yapmaz. Çünkü kendinin cebinde parası var, karnı tok, devletten geçiniyor. Alıyor devletten, işte emekliyse bir de işte 147 bin lira devletten para alıyor. Bir de devletin milletvekili ise geçtiği yollar açılıyor, her yer VIP oluyor, arabanın kapısı açılıyor, arka koltukta oturuyor, bacak bacak üstüne atıyor. Şuraya git dese şoför oraya götürüyor, buraya git dese buraya götürüyor. Gittiği yerlerde de vekil olduğu için gelenler de belki bizim çoluk çocuğumuzun da bir işine yarar diye ona hürmet gösteriyor. Aslında milletvekillerini kimse sevmiyor. Siyasileri Türkiye'de kimse sevmiyor. Artık siyasilerin kendine çalıştığının herkes farkında ama belki de bize de bir yararı olur diye sokakta gören kişiler de buyur ediyor. Bir işim olursa sonuçta bir milletvekili, bir milletvekili de tanıdığım olsun diye hürmet gösteriyor.
Tabii.
Sevdiğinden falan değil. Ama şimdi o kafa evet en düşük 10 bin lira da olsun der. Seyyanen artış da yapılmayalım der.
Tabii canım ya.
Şimdi çünkü dedim ya, bencil siyasiler tehlikelidir. Türkiye'de siyaset bencilleşti.
Çok.
Siyaset halk için yapılırdı. Siyaset şu anda Türkiye'de halk için mi yapılıyor? Ben soruyorum şimdi, halk için mi yapılıyor siyaset? Bireysel siyaset yapılıyor. Kendi çıkarı, menfaati, geleceği, çocuklarının geleceği, itibarı. Bu yüzden siyaset yapılıyor. Yoksa bakın aklı başında bir kafa. Şu anda İsrail, Filistin, Filistin'de yaşanan zulmü görüyoruz. İnsanlar orada ölüyor. Ya ben burada yayında inanın çay içiyorum, bazen ondan rahatsız oluyorum. Çay bardağını koymuyorum, ayıp olur. Ya keyfimize çay içiyoruz, bir şey anlatıyoruz.
Değil mi?
O bile ayıp olur diye ofisimizde onu koymuyoruz yanımıza. Bakın o bile ayıp olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Meclisin bahçesinde kebaplar, onlar bunlar, yani millet zor durumda. Ekonomik olarak
Özgür Bey, Filistin'i bırakın, aynı gün biliyorsunuz işte meclise kalp krizi geçiren Saadet Partisi milletvekili vefat etti. Allah rahmet eylesin.
milletvekili. O gün bir de şehit haberi de vardı.
Dağ gibi çocuk şehit oldu. Şehit haberi geldi.
Evet.
Şehit haberi var, milletvekili ölmüş, Filistin'de bunlar yaşanıyor, ekonomik kriz var, millet yoksullaşmış, zaten gerilmiş, insanların sinir seviyesi yükselmiş, morali bozuk.
Şehit haberi var. Doğru.
Yani gözüne soka soka kebap partisi de neyin nesidir ya?
Evet. Ve ben AK Parti'den gerçekten bu gelen tepkilere karşı bir özür bekledim vatandaştan. Hani en azından bunu yaparlar, yapmalılar diye düşünüyorum. Hiç kimse
Bakın o işin ayrı bir, kötü bir boyutuydu. Yani o çok kötüydü. Yani mesela Türkiye'de 5 yıl sonra, 10 yıl sonra o haber hiç unutulmayacak. Ama ben şunu söylemeye çalışıyorum. İşte onu düşünemeyen kafa emeklinin halini düşünür mü?
düşünmez tabii.
Ücretlileri düşünür mü? İşte bu kişiler karar verecek. Bu kişilerin karar vermesi beni endişelendiriyor. Bu kişilerin bu zihniyette olup bu bencil insanların emekli aylıklarını, asgari ücreti, onu bunu belirlemesinde işte bu insanlar karar veriyor.
Maalesef, maalesef. Ya işte şey.
Ona sorarsanız bakın şu anda asgari ücretin kaç lira olduğunu, emekli aylığının kaç lira olduğunu falan bilmiyorlardır. Hatta çoğu patron olduğu için daha düşük olsun kardeşim diyordur. Cebime daha fazla para kalsın diye düşünüyorlardır. Meclistekilerin %90'ı patron, işçileri sevmez, emeklileri sevmez. Niye emekliye para veriliyor kardeşim diyor. Daha az verilsin, biraz bize para kalsın. İşçiyi de sevmez, çalışanı da sevmez. Bunları bilmiyor muyuz? Mecliste kaç kişi patron bir bakılsın. Kendi kağıt üstünde patron olmasa bile başkasının, dayısının, yengesinin, halasının, amcasının üstüne açtığı şirketler var. İşine gücüne bakıyorlar. Bilmiyor muyuz bunları? Neden insanlar siyasetten bu kadar soğudu? Siyasetçilere neden güvenmiyor? Siyasetçilerin bu hal ve tavırları işte bana güvenme diyor resmen.
Evet, yani öyle ama biraz da dönüp bakmak lazım Özgür Bey. Şimdi tam çok çok haklısınız. Hani %1500 katılıyorum. Bütün söylediğiniz her kelimeye, her harfe katılıyorum ama bir yandan da beni şey dürtüyor yani hani herkes de gerçekten hak ettiği gibi yönetiliyor. Sonuç olarak bu zihniyet ve bu yönetim 22 yıldır var. Seçimden önce de aynıydı. Genel seçimlerden önce de aynıydı Özgür Bey.
Bakın şimdi çok güzel yazmış Yusuf Akyüz. Çok özür diliyorum Şebnem Hanım. Yazı kaybolacak diye araya girdim. Çok özür dilerim.
Buyurun.
Yusuf Akyüz. Özgür Bey diyor, hatırlarsanız çiğ köfte partisi yapan vekiller de olmuştu. Bakın kafa değişmiyor.
Evet.
Yani Türkiye ilerledi diyoruz, gelişti diyoruz. Bakın yol yapıldı, daha da güzel yollarımız var. Daha lüks arabalara binenler, o yoldan geçenler var ama kafa değişmemiş. Geçmiş dönemde ha meclisin tavanına çiğ köfte fırlatanlar, bugün meclisin bahçesinde kebap yapanlar.
Hı.
Aynı kafa. Şu anda zaman ilerliyor.
Aynı kapı.
Bu zamanın ilerlemesiyle insanlar hatalardan ders çıkartılarak daha iyi, daha güzel, daha planlı, programlı işlerin yapılması gerekmez mi? İnsanlar böyle bir hal hareketlerine dikkat etmezler mi? Ya biz Daha görgülü, daha saygılı, daha merhametli kişilere oy vermeliyiz. Ama siyasette de öyle bir şey oldu ki zaten bu durumda olan kişiyi kendi içinde barındırmazlar.
Yani.
O kişi zaten aday dahi olamaz. Aday olması için hırslı, gözünü karartıp kimseyi görmemesi ve birilerinin üstüne basarak egale edip kendini öne atması gerekiyor.
Doğru.
Çünkü böyle bir mücadele var Türkiye'de siyasette.